Arkadaşlar bu soruda eğer grafiği güzel bir şekilde çizebilirseniz anlaması çok kolay bir soru. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Limit ve süreklilik konusunun 43. hedef sorusuna bakalım. Bu soruda arkadaşlar parçalı bir fonksiyon verilmiş. X'in çift sayılarda kx'e, tek sayılarda k-2'ye eşit olduğu ve burada tam sayılara eşit olmadığı durumlarda da x'e eşit olduğu bir durum var. Bunun grafiğini çizmeye çalışalım öncelikle. Burası arkadaşlar 0 noktası. Bura 1, 3, 4, 5, 6, 7 diye gitsin arkadaşlar. Şurası da 1, 2, 3, 4, 5 diye gitsin. Burası da eksi 1 olsun. Şöyle arkadaşlar, birinci dediği ifadede x eşittir 2n için kx olacak. 2n demek n de pozitif bir tam sayı, yani doğal sayı ise 0 dışında. O halde çift sayılar için x yerine 2n yazdığımızda 2nk olacak. 2nk'nın tam olarak nerede olduğunu bilmiyoruz. Herhangi bir yerde olsun. Mesela şurada olsun 2nk. Negatif de olabilir çünkü. 2nk değeri burası olsun. Ve tek sayıları anlatan 2n-1 durumunda ise de fonksiyonumuz k-2'ye eşit olmuş. K-2'nin nerede olduğunu bilmiyoruz ama şöyle bir noktada olsun mesela. Bilmiyoruz çünkü nerede olduğunu tam olarak. X'in tam sayı olmadığı durumlarda ise fx eşittir x'e eşitmiş. Yani birim fonksiyonu da. Onun grafiği şöyle bir şeydir arkadaşlar. Yani bu noktalarda tanımsız olacaktır. Bu doğru üzerinde arkadaşlar tam sayı olan noktalarda fonksiyonumuzun doğrusu üzerinde boşluklar olabilir. Neden olabilir diyorum arkadaşlar? Çünkü bazı durumlarda 2nk buralardan birinde, örneğin mesela burada tanımlı olabilir. Ancak biz sadece temsili olarak şunu bilelim. Ancak sorumuzda her zaman doğrudur dediği için biz tamamen farklı noktalarda olsun istedik. Peki tamamlayalım. Çift noktalarda kx'e eşit, yani 2nk'ya eşit olacak. Çift dediğimiz mesela işte 0 için burada 2 için, 4 için, 6 için, 8 için buralarda tanımlı iken, tek sayılarda iken buralarda tanımlı arkadaşlar. Tabii bunlar temsili ancak sorumuzu çözebilmemiz için de yeterli bir çizim arkadaşlar. Birinci ifademize bakalım arkadaşlar. Fx fonksiyonu x eşittir 0 noktasına süreklidir. Hayır değildir. Çünkü 0 noktasına baktığımızda yani limit x 0'a giderken fx değeri eşit değildir f0'a. Bundan dolayı sürekli değildir bu noktada.
O halde 1'e yanlış diyoruz. İkinci ifademize bakalım arkadaşlar. X eksi 1'e giderken fx f eksi 1'e mi eşittir? Şuraya yaklaştığımız zaman göreceğiz ki arkadaşlar, buraya sağdan ve soldan yaklaştığımız zaman y değeri üzerinde eksi 1'e gider. Yani limitimiz x eksi 1'e giderken fonksiyonumuz eksi 1'e eşittir. Ancak bu f eksi 1'e eşit değildir arkadaşlar. Yani şu kısımdan dolayı bu ifadeye yanlıştır deriz. Üçüncü ifademize bakalım arkadaşlar. X 1'e giderken fx 1'e mi eşittir? Bakın arkadaşlar, şurada az önce yaptığımız gibi aslında limit değeri 1'e eşittir. Ve buna biz doğru deriz. Ancak yani cevabımız yalnız 3 olacaktır arkadaşlar. Yine irdeleyici güzel bir soru çözdük. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.